Arkadaşlar merhaba. Bugün size aracın anahtarı yanınızda değilken telefonla araç nasıl açılır bunu göstereceğim. Araç Volkswagen Polo. Bakın şu an açtım. Kilitliyorum. Şu an anahtar yanımda ve arabadan uzaklaşıyorum. Arabanın yanında annem olacak. Annemi arayacağım birazdan. Telefonda hoparlörü alacağım. Siz de bu duruma şahit olacaksınız. Açılabilir de açılmayabilir de. Daha önce video öncesi bir kere denedik, açıldı. Daha sonra bir kere daha denedim, açılmadı. Yani şu an açılacak mı açılmayacak mı inanın bilmiyorum. Olay şöyle gerçekleşiyor. Aracın mesela anahtarını unuttunuz. Yedek anahtarını evin içinden aileniz telefona yaklaştırarak arabanın kapısını açar gibi aynen açıyor. Ve o şekilde arabanın kapısını size açmış oluyor. Siz de aracın içine girerek rahat rahat ulaşım sağlayabiliyorsunuz. En azından mağdur olmuyorsunuz. Bunun bakalım çekimini yapacağız şimdi. Arabayı da görebileceğimiz bir mesafeye gitmek istiyorum. Uzaktan en azından lambalarını yanıp yanmadığını da gözlemleyelim. Ondan bayağı bir yürüyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani çekmesi mümkün değil. Zaten şimdi tekrardan annemi arayacağım. Ona da soracağım çekiyor mu çekmiyor mu diye. Sizler de şahit olacaksınız. Olursa güzel bir bilgi. Ben de bunu nasıl araştırdım? Geçenlerde arabanın anahtarını bagajda unuttum. Farklı bir Toyota aracımız daha var. Anahtarı unuttum. Üstüne kapattım. Lap diye araba kendini kilitledi. Sonra çilingirle açtırdım kapıyı. Ondan sonra bu taktikleri araştıra araştıra bulduk. Şimdi annemi arıyorum. Bakın şöyle göstereyim.
Efendim oğlum.
Anne, şimdi ben uzaklaştım epey. Bir açmayı deneyeceğim.
Evet. Dene.
Şu an deniyorum. Açmıyor. Değil mi?
Evet, evet.
Evet, zaten bayağı mesafe var. Ben de görüyorum arabanın lambaları yanmıyor. Sen şimdi arabaya bir yaklaş bakalım.
Hı hı. Yaklaştım.
İyice şey yap.
Şu an tutuyorum.
Tamam, kapıya doğru tut. Evet, şu an açma düğmesine basıyorum.
Yok, açmıyor Gökhan.
Açılmıyor değil mi?
Açılmıyor. Bir daha dene. Açılmıyor.
Tamam, geliyorum. Evet. Tekrardan açılmadı. Demek ki bilgi kolpaymış. Bu bilgi işe yaramıyormuş. Bunu da en azından böylelikle video olarak görsel bir şekilde kanıtlamış olduk. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.